Durucum, ben çıkıyorum. Al bunu. Siz bugün Turna'yla alışverişe çıkın. Kız çocuğu ama hep oğlan gibi giyiniyor.
Ben böyle seviyorum anneanne.
Aa, hiç olur mu? Şimdi sana Duru teyzen güzel güzel elbiseler, cicili bicili bluzlar, kat kat etekler alır.
Annemi arayıp sorabilir miyiz?
Hiç gerek yok hayatım. Ben annenin annesiyim. Gidin diyorsam gidebilirsiniz.
Turnacığım istersen kart bizdeyken bu kadar soru sormayalım. Cahide Hanım her zaman böyle bonkör olmayı biliyor. Hı? Hem anneni bu kadar merak ediyorsan onu da çağırırız. Hatta dur, arayıp nerede olduğunu öğrenelim, ona sürpriz yapalım. Hı?
Olur.
Abla, neredesin? Ha, öyle mi? Yok, sadece meraklandım. Evde kaçta olacaksın, o yüzden sormak istedim. Yok, yok bir şey yok, meraklanma. Tamam, görüşürüz. Öğrendim. Planımızı açıklıyorum. Bak şimdi. Biz ilk önce seninle alışverişe gidiyoruz. Annem bir saat sonra sahildeki kafede olacakmış. Ve biz alışverişi bitirdikten sonra doğruca yanına gidiyoruz ve ona sürpriz yapıyoruz. Tamam mı?
Tamam.
Hadi bakalım.
Hadi.
Hem orada çok güzel cheesecake yapıyorlar.
Erimiş dondurma da var mıdır?
Erimiş dondurma mı? Dondurma vardır tabii. Hadi yeriz, hadi gel. Bunların hepsi çok güzel. Bu da çok yakışır sana. Beğendin mi Turna? Tamam o zaman bunu da alıyoruz.
Anlatsana annen ne dedi? Kesin şoke olmuştur.
Sonra konuşalım olur mu? Gel Turnacığım. Bunlar da çok güzel. Çok yakışacak sana.
İyi de konu tam festivallik ama. Harbiden bomba ailesiniz. Ablan nerede ne yapıyor derken bir anda kızıyla çıkıverdi ortaya. Vay be.
Aşkım sen de Turna'ya bir şeyler baksana. Hı? Hadi yardım et bize biraz. Hı? Tamam bunu da alıyoruz.
Teyze. Ya çok fazla almayalım. Bir tane alalım yeter.
Nedenmiş o? Hepsini alacağız. Hadi gel.